Öf keşke bisiklet.
Daha hızlı. Daha hızlı demiştim paten.
Ama yasaktı önceden, ne yapabilirim?
Ne?
Paten.
Paten, bisiklet falan, scooter.
Öyle mi?
Fatih.
Evet, böyle.
Hayır. Bu sahte taşlardan.
Bunun gerçeği var.
Bu gerçek bir tarihi eser.
Gerçek.
Bu gerçek yazıymış bak.
Gerçek mi?
Tabii canım, görmüyor musun? Bu şey yapma değil yani.
Değil gerçek.
Gerçek.
Yapmaya benziyor.
He?
Kaplumbağanın sırtında. Kaplumbağa.
Harbi.
Ne kaplumbağası la?
Ayaklarına bak, kaplumbağa değil mi?
Evet, kaplumbağa bu. Kaplumbağanın sırtında.
Kaplumbağa. Evet, kaplumbağa bu. Baksana burada dişleri var. Evet, bu kaplumbağanın sırtında.
Bütün tarihi Tomris Hatun.
Serkan dayı bu Türk tarih videosunu çekti ya.
He?
Bir sürü abone
YouTube'a
Milattan önce.
olur.
yükle bunu, tamam mı?
Hı?
Türk Tarih Müzesi'ne geldik.
Milattan önce.
Evet.
Nereye geldik? Hadi söyle.
Türk Tarih Müzesi ve Parkı.
Ve parkı.
Evet gel, ne söyle gel bak.
Çok eğlenceli.
Ne söyleyeceğiniz? Türk Tarih Müzesi Serkan dayımızla beraber Türk Tarih Müzesi'ne gezmeye
Ebru sanatı var.
Müzesi'ne geldik.
geldik. Hadi söyleyin bakayım.
Serkan dayıyla
Serkan dayımızla
Ben
beraber Türk Tarih
Tarih Müzesi'ni
Türk Tarih Müzesi'ne
Müzesi'ne geldik.
gezmeye geldik.
geldik. Gezmeye geldik.
Evet.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Ve bildirimleri açın.
Abone ol. Abone ol.
Bu kimmiş?
Asena Hatun'muş.
Asena Hatun.
Şu kıyıya bir dolanaydık.
Hangisi?
Bu neymiş lan adamın elindeki?
Oo, oo. Harbi o neymiş?
Kılıçları.
He.
Kılıç değil.
Kılıçın kapağı.
Kurtu şeyi.
Bak burada da yine bir tarihi bir taş.
Evet, tarihi taş var burada da.
Neymiş? Tonyukuk yazıtıymış.
Evet.
Bunların hepsi
Bakayım
Milattan önce
He.
eski
kaçıncı yüzyıl?
varmış.
zamanlarımızda vardı.
Evet hadi. Bugün ben fazla konuşmayacağım. Hep siz konuşacaksınız, tamam mı?
Okey.
Evet, tamam.
Tamam, hep siz anlatıyorsunuz. Tarihi yerleri geziyoruz.
Buradaki neymiş? Şimdi o içeride bir sürü çocuklar için sanatlar var. Bir sürü. Çok güzel.
Burada
Evet.
Ebru sanatı var.
İlteriş Kağan var.
Bardak süsleme sanatı var. Bir sürü sanat var.
İlteriş
Burada bir tane İlteriş Kağan var.
milattan önce altı yüz doksan üçte.
Evet arkadaşlar.
Elindeki kılıcı. Kılıç.
Burasını Etimesgut Belediyesi yapmış herhalde.
Evet.
Evet.
Efesut Belediyesi yaptı.
Ee, bütün Türk tarihinin bütün
Buraya gelmelerini tavsiye ederim.
insanları.
Evet.
Çok eğlenceli.
Güzel yani, gerçekten güzel. Ha şu karşıya atlayalım bakın, hadi şu şeyi gidelim, geyiklerin olduğu yere.
Şurada hatta çadırlar bile var.
Tam oraya da gideceğiz.
Tatillerde falan burada çocuklar için şurada hemen içeride e, böyle etkinlikler falan oluyor.
Söyledim. Söyledim.
Burada böyle çıktıydım bir tanesini.
Ama buraya demek ki yasak olsun, karşıdan çekeriz.
Evet, yasak. Böyle.
Şöyle.
Burası bir ara yasak değildi daha iyi.
Evet, bir ara yasak değildi. Bir kere ben çıkmıştım buraya.
Ben bir ara çıkmıştım, kafamı vurmuştum ya.
Bakın burada kurt var bir tane. Bunun yanına çıkmak serbest.
Bozkurt, hayır o Bozkurt.
Serbest mi?
Evet Bozkurt.
Güzel şeyler yapmışlar. Alçıdan yapılmış demek ki.
Böyle bir tane
Şurası çakmak platforma çıkmak yasaktır diyor.
altında demir var.
Bozkurt adı. Bozkurt.
Bozkurdumuş vay yavrum vay.
Babamın Bozkurt diye kitabı var, Bozkurtlar. Babamın Bozkurtlar diye kitabı var.
Hmm, güzel. Bak burada da bir tarihi yer var.
Ee,
Kalkan.
Yeni Bağlıca Mahallesi.
Fatih Sultan Mehmet'in şeyi.
Buraya gelmesi çok güzel. Fatih Sultan Mehmet.
Burada savaş oluyor İstanbul'da.
Buraya güzel bir figürler yapılmış. İstanbul'un fethinin anlatılan şeyleri.
bin dokuz yüz elli üç İstanbul'un fethi bura.
Hmm.
Adamlar böyle.
Sen niye bizden ayrı geziyorsun? He? Vay.
Orada çadırlar var.
Tamam, çadırları da göreceğiz.
Açıksa gireriz. Evet açık. Kapanmadan önce girelim birinciye.
Ya ne var içeride?
Evet açık. Böyle çok koltuk var böyle karanlık.
Orada böyle koltuk var böyle. Şey köyde
Sultanlarımız, sultanlarımızın
Çok iyi.
koltuklarla çevrili etrafı.
oturduğu koltuklar var.
Eskiden hani çadırda yaşıyorlardı ya.
Tamam.
Onlar yani.
Hadi o tarafa doğru gidelim.
Film filmlerdeki gibi.
Burada Kurtuluş Savaşı'nın ee, şeylerini yapmışlar.
Bandırma vapuru. Burada.
Nasıl görsellerini.
Şerife Bacı.
Çok güzel aslında.
Aa Şerife Bacı.
Bak şurada. Yeni altı.
Gezilecek yerlerden biri arkadaşlar. Güzel yani.
Gelmek isteyenler için Ankara Bağlıca Yeni Mahallesi e, Ötügen Sokak hemen orada. Görürsünüz zaten.
Hemen burada.
Evet.
Bizim evin çaprazında.
<laughs> İyi tamam, çok güzel yer verdin yani. Bak bu taş. Ne taşıymış? Okuyun bakayım şu taş neymiş.
Okuyorum.
Okuyamıyorum ki.
Ha, çok yabancı şey.
Hindi yazıyor.
Kültigin yazıtı.
Türkiye'nin
Vay, he?
Kültigin yazıtı.
Kimin?
Kültigin yazıtı. Kültigin yazıtı.
Ha, Kültigin yazısıymış.
batı yüzü, kuzey yüzü, devlet, güney yüzü, doğu yüzü.
Arkadaşlar bu da çok önemli bir tarih şey. Tarih severler için. Çok güzel şeyler var ya.
Vallahi ben öyle yazı yazamam.
Arkadaşlar,
Yanlarına hep doldurmuş yazıyı.
Çok ince şeyler var, detaylar da anlayan için.
arkadaşlar aslında Nasrettin Hoca gerçeğimizde yaşadım.
Evet çünkü e, bizim öğretmenin eski evinin orada e, Nasrettin Hoca'nın mezarı varmış.
Eskilerden. Evet, mezarlık varmış ve evet, Nasrettin Hoca'nın mezarı varmış. Burada da savaş, savaş eden arkadaşlarımızı gösteriyorlar.
Eden arkadaşlarımıza.
Savaş yapan.
Ey.
Burada havuz mavuz var. Ha, buraya girelim hadi.
Milletlerimize.
He?
Savaş eden, bizi kurtaran milletlerimize.
Burada kocaman bir havuz var.
Ulan
Nerede Süleyman Şah? Hani ikinci Murat ya kız.
İkinci Murat.
Şey, dördüncü Murat.
Dördüncü Murat.
Hani?
Dördüncü Murat bu.
Bunu demiyorum ya.
Nerede o?
Hangisi?
İşte bu birinci Murat.
Daha Kanuni Sultan Süleyman'mış.
Bu yirminci.
Kanuni Sultan Süleyman diyorum. Bura nereymiş? Şuraya bakalım.
Buranın etrafını böyle su komple çeviriyor.
Ay.
Ha, su dönüyor.
Şuraya.
Çok güzel.
Söylüyor sonra.
Evet arkadaşlar. Tarih severler için gezilecek, görülecek yerlerden biri.
Evet.
Burası tarih, eskiden tarihimizin yaşandığı sava, sava, savaşan arkadaşlarımızın heykelleri.
Güzel uğraşılmış.
Evet.
Hmm.
Ama tabii bunlar rahmetli oldu.
Osman Bey mesela şu.
Kim o? Osman Osman Gazi mi?
Osman Bey.
O bu. Osman Bey bu.
Osman Han.
O bir şah. Osman Bey.
Benim Metehan diyelim.
Metehan.
Osmanlı çadırını bir gezin.
Evet arkadaşlar, şimdi Osmanlı çadırına,
Halime Hatun burada mı acaba?
Hadi gelin.
çadırın içine girip çadırda ne var ne yok.
Arkadaşlar şimdi çadırların içine giriyoruz.
He.
Bir sürü. Hadi hadi girelim.
Hadi gelin. Arkadaşlar burası tarihi çadır.
Evet, tarihimizin.
Halime Hatun'un çadırı mı şimdi bu?
Hı.
Evet arkadaşlar, burası karanlık.
Halime Hatun'un çadırı mı?
Ayakkabıyla mı giriyoruz o?
Ayakkabıyla işte, ayakkabıyla.
Ee, çadırın içinde bu şekilde Osmanlı'nın padişahların oturduğu çadır herhalde.
Çadıra girdik.
Burada toplantılar mı yapılıyor?
Burası böyle.
Ne yapıyor?
Arkadaşlar çok güzel.
Evet, çok da büyük.
Buraya girip bu şekilde oturabiliyorsunuz. Çok rahat.
Evet, ışıklar da var. Gaz lambası bu değil mi bunlar?
He?
Orada da çekeyim. Ha şu koşkot da çekeyim.
Şu köşke var, ben oturayım.
Gaz lambası var.
Enişte getir otur, ben seni çekeyim.
Hı, dur çocuk otursun, ondan sonra çekin. Bir çekebilirsin.
Getir enişte.
Böyle
Benim çekil.
Zeynep çık.
Heh.
Oy.
Ben de buraya.
Ha, güzel oluyormuş ha.
Ha.
Geçin ağlar. Ne deniyor lan padişah zamanında? <laughs>
Çok güzel arkadaşlar.
Padişah oldu.
Evet padişah.
Tavanında böyle şeyler var arkadaşlar.
Aslında burası eskiden böyle
Birazcık delimiz.
Hı.
padişahın koltuğu. Bundan biraz daha büyük. Padişahın koltuğu.
Şimdi size bir şey göstereceğim.
Hı, ne göstereceğim çabuk.
Oo, ben de. Arkadaşlar benden de size bir hediye olsun.
Çekeceğim baba.
Ha?
Bak bak.
O da değil.
<laughs>
İstediğinizi yapabilirsiniz. Çok eğlenceli.
Celi.
Eğlenceli ve yankılanıyor.
E çadırların kişi aşağı yukarı demek ki böyle.
Hala.
Yangın tüpleri de var.
Evet.
Evet.
Yangın yanarsa diye yangın tüpleri.
Yangına karşı. Şey.
Arkadaşlar burada savaşı savaş.
Fenerbahçe. Dur.
Neyi anlatacaksınız?
Şimdi şey.
Arkadaşlar burada savaş savaş oluyor.
Burası Çanakkale Savaşı'nın
bin dokuz yüz
Baksana Kenan abi niye ikna edemedik?
on beş Çanakkale Savaşı arkadaşlar burası.
Çanakkale Savaşı'nın heh, onun figürleri var.
Çanakkale Savaşı. Çanakkale geçilmez biliyorsunuz arkadaşlar.
Dur dur.
Adamın eline çarptım.
Arkadaşlar.
Ne anlatıyorsunuz siz? Hadi.
Arkadaşlar Çanakkale Çanakkale geçilmez.
<laughs> Ha.
Herkes biliyor.
Seyit Onbaşı.
Nerede Seyit Onbaşı?
Ha işte Seyit Onbaşı.
Burada.
Ha.
Orada Allah ona yardım etti.
Ne?
Sonra yine denemişler ama kaldıramamış.
Fazla kullandım biraz.
O zaman Allah olmaz. Hadi gelin. Gezmeye devam.
Ben Ebru sanatı yapmak istiyorum.
Ama bugün belki yok.
Yapabiliyor musunuz mu?
Biraz başka zaman olabilir.
Var.
Belki bugün yok.
Feci Hürkuş.
Var.
Nerede la?
Daha orada.
Hani? Ha onlar ozanlar mı?
Arkadaşlar Fenerbahçeli olanlar abone olsun.
Arkadaşlar.
Galatasaraylı olanlar like atsın. Beşiktaşlı olanlar da yorum yapsın.
Evet arkadaşlar.
Ha, aynen.
Bugün hangi etkinlik var?
Fenerliler abone olmayı ve like atmayı unutmasın tabii ki de.
Acaba bugün hangi etkinlik?
En güzeli Fener.
Yalnız o benim formam.
Durun Zeynep, bütün şöyle yan yana durun.
Hadi.
Enişten çeksin gitsin.
Çekiyor zaten, hepsini çekiyor onlar. Hatıralar.
Evet bizi de.
Fotoğraf değil, videoda zaten bunlar.
Biliyor.
Daha ömür boyu unutamazlar onu.
Evet.
Şu Aşık Veysel mi o?
Aşık Veysel herhalde. Şu Barış Manço.
Herhalde Aşık. Hangisi?
Saçından anladım. Şu Barış Manço herhalde. Barış Manço. Hayır.
Arkadaşlar burada
Hayır geçemiyor.
Arkadaşlar burada müzik çalan arkadaşlarımız tek tanıdığımız Barış Manço.
Aşık Veysel bu.
Işık Veysel.
Bu Neşet Ertaş bu. Bu da Barış Manço. Herkes bilir.
Evet Barış Manço.
Barış Manço. Hangi şarkılarını çok severim ben.
Ben de. Böyle bir tane domates.
Peynir de aşık Veysel.
Hı.
Arkadaşlar size bir tane
İçi boş mu?
Hoş.
Boş.
Arkadaşlar size bir tane Barış Manço'nun bir tane şarkısını söyleyeyim mi?
Söyle hadi.
Söyle.
Domates, biber, patlıcan, domates, biber, patlıcan.
O, o şeyin.
Bir anda dünyam karardı. Sesler soka sesler yankılandı.
Aa,
Domates, biber, patlıcan.
okuldan bir çocuğu gördüm. Şurada çocuk var ya.
Hı.
Domates, biber, patlıcan.
Abi. Onun adını bile biliyorum.
Bu kadardı arkadaşlar.
Tamam, teşekkür ederiz.
Adını bile biliyorum. Eren. Bir de dudağı
Arçı bu sefer.
Uş.
He?
Videosunu anlatacağım. Şimdi
Burada Nasrettin Hoca'nın
evet. Şimdi dur ben anlatayım.
Beraber anlatalım mı sen?
hangisini anlatıyorsunuz?
Sen anlat.
Kazan doğuna onu ben.
İkimiz de.
Şey Nasrettin Hoca bir gün komşusu dur.
Komşusuna gitmiş.
Komşusu komşusuna gitmiş bir tane tencere almış.
Kazan, kazan.
Sonra kazan işte.
Kazan almış.
Sonra kazan almış büyük.
Şimdi ben, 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 ben. Şimdi kazan, kazan
Ondan sonra e,
Ne?
doğurmuş, komşusuna götürmüş.
Ne yazıyor burada?
Komşusundan sonra bir daha almış.
ya dur ben. Komşusun e, komşusuna içine kendi bir kazanından koymuş ve götürmüş. Kazanın doğurdu demiş. Şey çok mutlu olmuş. Sonra e, büyük kazan nerede diye sormuş. Büyük kazan nerede diye sormuş. Büyük kazan öldü demişti. Sonra sinirlenmişti.
Hayır, büyük kazan nerede demiş. O da ölmüş. Kazanın doğurduğuna inanmış, öldüğüne inanmamış.
İnanmamış.
Hı, tamam.
Fıkramız böyle.
Nasrettin Hoca eşeğin kuyruğundan tutmuş.
Evet arkadaşlar, Nasrettin Hoca eşeğini buraya buraya Mehmet Akif Ersoy.
Burası dünyanın ortası. Mehmet Akif Ersoy'u herkes biliyor yani.
Aman gidiyoruz. Kapıya gidiyoruz.
Atatürk'ü de herkes biliyor.
Evet.
Oo,
Ee,
Ve
kırmızı halı sermişler.
ne oldu?
Kırmızı halı sermişler.
Atatürk'ün yanında en büyük fener.
Ya.
Başka bir büyük yok.
Türk dil haritasının olduğu büyük şeyin. Ondan sonra
Enişte.
burada he.
Enişte.
Geliyorum bir dakika.
Enişte.
He.
İçerideki çok gerçekçi. Vallahi şurası içerisi var bayağı güzel.
Evet, savaş. Savaş burada. Arkadaşlar burada savaş. Eskiden savaş oluyordu. Savaşları, heykelleri.
Bunların da güzel bir Ergenekon
Heykelleri dolu. Serkan gel.
bu şekilde anlatıyorlar. Dur şöyle bir uzak şeyini çekeyim, ondan sonra yakından çekeceğim ya. Çok büyük bir, buranın da güzel bir görseli. He?
Hiçbir şey bulamamış da bizim tarlalara yakındığımız bıçaklar getirmiş de buraya kondurmuşlar.
<laughs> Peki bu,
Aha bu bıçaklar kadar bir değerimiz yok. Bunda bile ziyarete, ziyaretine gelen var demek ki.
bu, bu trakotunu biliyor musun başına açacaklarını?
Es Arkadaşlar eskiden koltuk falan filan böyle oturaklar olmadığı için
Osman dedemin karanlığı şey. Saman çeteni.
He işte saman çetini onları da şey vermişler.
oturaklar olmadığı için herkes kayıya oturmak zorunda kalıyordu.
Aa şurada çıkı. Kanı.
Gerçekçi gibi.
Ağaların yağ fıcıları ama.
Bu da harman söyleyeceğim.
Arkadaşlar burada
Kime benziyor bu?
Değil mi?
savaşlarımızın
Bunlar gerçek adam mı acaba?
Bizim lisede kime benziyor?
Görüyorsunuz arkada niye zorluk geçti, çektiklerini.
evet. Evet arkadaşlar şu an Enes'in
Cama dokunmayın ama. Lütfen cama, camlara dokunmayın. Çünkü bir kere geldiğimizde cam kırılmıştı burada bizim. Cam kırıldı.
arkadaşlar burada savaşlarımız yüzünden şu an bile savaş şey, şu an bile savaş olabilirdim. Ama bizi kurtaran askerlerimiz Türkiye'ye gelmek için on sekiz yıl boyunca yürüdüler.
Gördüğünüz üzere.
on sekiz yıl boyunca yürüdüler.
Aynı gerçek nasıl gerçek yapmışlar.
Arkadaşlar
Ee,
Ok vardı eskiden, silah yoktu.
Serkan dayı bunları göstersin.
Mızrak vardı, kılıç vardı, ok vardı.
adamı ne şey yapmışlar.
Silahlar yoktu, tüfekler yok.
Aynı gerçek gibi yapmışlar diyorum.
Tüfekler as tüfekler, silahlar Atatürk'ümüzün geldiğinde çıkmaya başladı.
Ha söyle.
Fatih Sultan Mehmet gördüğünüz üzere
Burası da çok güzelmiş ama ha.
Fatih Sultan Mehmet.
elinde anahtar var.
Evet, anahtar.
İnsanlar
Fatih Sultan Mehmet'in şeyi çok güzel şeyler
Burada ok falan filan kullanıyorlardı.
burada İstanbul'un
arkadaşlar.
Kullanıyorlar.
fethi ezildi.
Yeniçeri bunlar la. Hı, Yeniçeriymiş la.
Yeniçeri, Yeniçeri.
Gördüğünüz üzere. Şapkalar, eskiden kıyafetler, oklara bakın.
Hmm.
Ayakkabılar. Gördüğünüz üzere kocaman bir top. Burada da top var.
Oy topa bakalım.
Bu da mermilerim. Bomba.
Eskiden böyle e, hayvanların derilerini kendi üstüne giymek için şey
Bunları ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bunlar
Hı.
yapıyorlardı.
mermi değil. Bunlar bildiğimiz top.
Şahit.
Bunları böyle fırlatıyorlar şeyden.
Gördüğünüz üzere böyle eskiden hayvanların derilerini üstüne falan giyiyorlardı.
Büyük.
Şunu görmeyin.
İşte gördüğünüz burada Mustafa Kemal Atatürk bu.
Arkadaşlar eski çağlarda şey arka,
Burada Mustafa Kemal Atatürk var.
evet biliyorsunuz
Burada kadın eline doğru geçiyor. Çiçeklerinde doğru.
çok zor anlar var yaşadılar.
Gördüğünüz üzere kadının tipi böyle ineklerle şey yapıyorlardı. Atlarla. Böyle şeyler var.
Ekipleri.
Gel kız, Suzan'ın annesi burada gel.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, Türk ordusu bizi kurtardı.
Evet.
Eğer kurtarmasaydı biz şu an burada olamayacaktık.
Türk ordusu. Evet. Türk ordusu için
Gördüğünüz üzere burada patlama oluyor.
helal. Evet, burada kocaman bir patlama oluyor.
Güzel gerçekçi yapmışlar yani.
Patlamaları askerlerimiz.
Ama
Aha biri daha ölmüş lan burada. Bu ki?
işte bu cam kırılmıştı, kaldırmışlar.
He?
Evet arkadaşlar, bunların hepsi erkeğe gerçek değil.
Bu arada burada cam kırılmıştı, kaldırmışlar. O yüzden cama dokunmayalım. Bakın burada Türk Tarih Müzesi ve Parkı diyor. Ama burada Etimegsut Belediyesi diyor.
Çok güzel.
Arkadaşlar savaş
Hı. Hadi videomuzu kapatalım mı?
Hayır, arkadaşlar savaş olmasaydı şu an biz burada olamayacaktık ve şu an yaşamamızı kurtaran Türk askerleri için helal.
Kapatacağız ama çok uzun oldu.
Yani
Evet arkadaşlar. Etimesgut'a geldiğiniz zaman Ankara'da e, Türk Tarih Müzesi'ni gezmenizi tavsiye ederim. Çok güzel. E, her şey gerçekçi yapılmış. Güzel yani. Gezilecek, görülecek yerlerden birisi.
arkadaşlar
Kendinize iyi bakın. Serkan dayınızdan selamlar.
Görüşmek üzere. Ah.
Hadi selam söyleyin.
<laughs> Selam.
bay bay.
Selam.
Arkadaşlar
Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
evet.
Bildirimleri de açın.
Evet.
Bizimkinin de abone olun.
Haydi bakalım. Haydi.
Benimki de bay bay.
Üçümüzün de YouTube kanalı var.
Evet. Benim YouTube kanalım.
Benim abimle ortak.
İlk ilk kiminki oldu ki?
Benim YouTube kanalım var. Arkadaşlar.